Zevksiz gözüküyor.
Evet, şimdi bir tarafta şimdi yasak falan daha, daha zor.
Evet. İnşallah bir an önce biter ya.
Emre Toroğlu, Mersin İdman Yurdu'nda oynarken Mersinli Nobre diye çağırırdık tribünlere. Mersin'den selamlar demiş. Bir Mersinli günleri de soralım sana o zaman.
Tantuni yemiş işte, hep söylüyor.
Tan tan evet, Tantuni'de ve güzel şehirde.
Değil mi?
Sıcak praia, aynı Brazil, Brazil gibi de.
Deniz var.
Evet, değil mi? Brezilya'yı hatırlatıyor.
Benziyor, benziyormuş.
<laughs> Evet, evet.
Havası da çok sıcak.
Evet. Maalesef şimdi bu takım kapalı. Şimdi başka takım var. Mersin yok, diğer takımın değişti.
Evet, ismi değişti.
Ama maalesef ama orada güzel şehirde.
Bobo nerede?
Bu, bu Brezilya'nın şimdi de Brezilya'nın e, ikinci ligi.
Brezilya'da değil mi? otuz, otuz dört.
otuz, evet otuz dört otuz beşte.
Adama bak abi.
Yıl Avustralya.
Brezilya, Avustralya, Hindistan.
Yine geri geldi bir
Tüm dünyada o
Adam
Türkiye'ye.
geziyor da.
kıtaları geziyor. <laughs> O daha oynar ha, ben sana söyleyeyim.
Evet geziyor. <laughs> Dedi ki yeter de. <laughs> Belki sonra tamam Japonya, şu bu, evet, evet.
Japonya, oraya gider.
<laughs>
Ve sanki yaşı hiç ilerlemiyor gibi geliyor bana.
Öyle yedi kıtada oynayan hep aynı. Bak,
Yani yaş olarak da hala nasıl ya diyorum.
şekil şemali de hep aynı. Ama çok iyi golcüydü.
Evet evet, değişmiyor.
Çok iyi, çok iyi.
Yani Tigana zamanından geldi. Ee, Tigana'nın haberi yoktu. Yönetim getirmişti. Bir kiralayalım deneyelim diye. Jean Tigana dedi ki bunu dedi kiralamasınız istifa ederim demişti.
Evet, aynen.
Zaten yönetim alacaktı da e, Yıldırım Demirören döneminde yönetimin izleyip aldığı oyuncuydu. Çok büyük bir golcüydü.
Çok çok iyi, önce çok iyi.
Bakın bir izleyicimizden şöyle bir mesaj gelmiş. Nobre'yi görünce duygulandım açıkçası. İlkokulda maç yaparken gol attığımda hep ismini anardım. Çocukluğumun <laughs> önemli futbolcularından demiş. Evet, hep çocuklar hani böyle e, Şoray Uzun da anlattı ya, Nobre Nobre diye herhalde koşuyordu çocuklar o şekilde.
Adam ilkokuldayken Nobre diyordum. Kim bilir kaç yaşına gelmiş, futbolu geçen sene bıraktı abi. Düşün kaç sene oynamış ya.
Evet.
O ben yaşlı <laughs>
kırka geldi.
<laughs> Ama baktık az önce fotoğrafa, kendisi de gördü ben gençleşmişim
Vallahi kırka geldi. İyi bakıyordun kendine.
Evet, aynen.
yani.
<laughs>
Kendini insan hissettiği
İyi bakıyordun sen kendine.
Evet, evet, evet.
yaşta.
İbrahim Üzülmez çok iyi bakıyordu. O da uykusunu falan hiç ihmal etmezdi.
Evet, iyi bu. Ama iyi bu da iki son sene Gençevli'de, bir buçuk sene önce de, biz orada beraber de ba bayağı kilo vardı.
Evet.
Üzülmez. Dikkat et lütfen.
<laughs> Kilosu var tabii.
Dikkat ya. O çok iyi insan.
Artık hoca oldu ya, saldı.
Evet, evet. Veya bir şey var. Hocanın zamanında yok. Ben aynı. Hiç antrenman da çok zordu.
Doğru doğru.
Normal. Ben şimdi tamam hafta beş antrenman en az beş antrenmanla. Hocan da Gençev'le geçen hafta ben belki bir antrenman yaptım.
Yaptın.
Sonra zaman da yok da. E antrenman şu bu programa şu bu.
Aileni falan Ankara'da mıydı ailen? Ha, beraber oturuyordunuz.
Evet evet orada biz beraber de. Evet.
Anladım.
Şimdi İstanbul'da beraber.
Estağfurullah.
<laughs>
Mert ismini çok soruyorlar. Murat Bey de sormuş. Mert ismini kendisi mi istedi, başka bir isim e, önerildi mi kendisine diye.
Beşiktaş zamanla e, tercüman Arda.
Arda.
Ben bak Arda, benim formana normal M nokta Nobre. Ne? Márcio Nobre.
Evet.
Sen bir list yap da tüm Türkiye'de M.
M harfleri.
Tamam, e, Murat, Mustafa, Mehmet, şu bu de Mert. Ne zaman Mert? Ben o.
Niye öyle peki? İçine öyle istedi.
Bilmiyor direkt da. Direkt tam Mert. Kısa ve sert.
Hayır.
Anladın belki.
Muzaffer olabilirdi. Mustafa <laughs> olabilirdi. Bir sürü M var da. Ben de hep merak ederdim niye Mert diye.
Kolay, söylemesi çok kolay. Çok da yaygın bir isim.
Kolay değil mi? Ha sen kolay telaffuz edebiliyorsun onu tabii.
Yok o kolay değil bu sert ki güzel değil mi?
Ha. Ye, ye- yenge ne diyor? Mert mi diyor sana?
Bazen evet evet Mert Bey de.
Mert Bey.
Bazen benim çocuk oğlun aynı. Mert Bey dedi. Aa, işte saygı.
Mert Bey.
Galatasaraylılardan da çok mesaj geliyor Mert Nobre'ye. E, şu anda Galatasaray'ın kadrosunu nasıl buluyor diye sormuş izleyicimiz ve Fatih Terim'i de yakından tanıyor. Fatih Terim'le ilgili neler söyler diyor.
Galatasaray bu kadroda aynı eski Galatasaray değil, geçen sene değil. Başka oyuncu bence şimdi hem Fener hem Başakşehir bu kadrosun daha iyi. Daha iyi ve alternatifi var. Ve ama Fatih Terim İmparator her şey olabilir. Ocak var, belki orada transfer şu bu falan da.
Hep Ocak.
<laughs>
Bak doğru söylüyorsun. Ocak var.
Tam nokta transferda falan şu bu da.
On, o, hayır abi belki on,
Galatasaray, Fener ve Beşiktaş her zaman
abi belki Onyekuru gelir. Gel Ocak'ta belli olmaz. Seri gelir belki.
her şey olabilir.
İstiyorlar gelmesini zaten Galatasaray'da teknik heyette, yönetimde.
Evet. Evet.
Sabri Bey, Yusuf Şimşek'in şutları hakkında ne düşünüyor diye sormuş.
İnanılmaz kalitede Yusuf. O bir, bir, bir maç var İnönü'de.
Tabii canım.
Nasıl bu çalım yapıyor? Bu aynı dans gibi de. Tak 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 ve asist yapıyorlar.
Hızlı.
İnanılmaz kalitede.
O es Eskişehir maçını hatırlıyor musun?
Ama da belki o maçta İnönü
Doğa Doğa. Aynı adamı üç kere çalımladı. Eskişehir maçı. Eskişehir'deydi herhalde.
o çok
Aynı adamı üç kere çalımladı.
o çok iyi kalitede, çok iyi. Tabii ki o çok antrenman istemiyor, şu bu.
Sevdi.
Evet evet işte çok profesyonel değil ama iyi, kalite inanılmaz.
Yetenek, yetenek vardı.
Evet çok çok.
Kalite tabii.
çok. Fener.
Evet, şimdi bir izleyicimiz şöyle bir mesaj atmış. Biliyoruz Nobre için oynadığı bütün takımların yeri çok ayrıdır. Fenerbahçe'nin de keza öyle ama taraftar grupları olarak bir numaraya koyduğu taraftar grubunu söyleyebilir mi bize diyor. Şimdi sen e, hem Beşiktaş tribünleri tarafından Nobre Nobre diye çağrıldın, hem Fenerbahçe tribünleri tarafından.
Hmm. Hmm.
E, senin için böyle en eşsiz taraftar grubu hangi takımındı?
Başka soru lütfen. <laughs> Bu çok zor.
Hepsini seviyor demek ki.
Hepsi o. Bu fark. Ama Hem Fener hem e, Beşiktaş, Erzurum ve diğer takım iyi yani.
Diğer takımlar da.
Çok güzel. Tabii ki fark var. Var ki büyük takımlar tarafta çok bir şey var da.
Tabii.
Ee, tabii.
Ama ayıramazsın hiçbirini. Yani çünkü Fenerbahçe'de güzel günleri oldu.
Evet.
Aynen öyle. Sonra Beşiktaş aynen.
Beşiktaş'ta güzel günleri oldu. Şampiyonluğu oldu her iki kulüpte.
Sonra bak ee,
Ben de Şota'nın tercümanı gibi çeviriyorum.
<laughs> teşekkür ederim.
<laughs>
<laughs> Serdar ya.
Şota Türkçe konuşuyor, o da Türkçe çeviriyor. Şaka hocam, şaka.
Evet, tercümede bizlere Serdar Sarıdağ yardımcı olacak sevgili izleyiciler. Benim söylediklerimi de çevirir misin? <laughs>
Çeviririm.
Lütfen.
Melike diyor ki şimdi.
Milli takımla ilgili de çok soru geliyor. Ee, senin milli takımda oynama isteğin, Türk milli takımında oynama isteğini herkes biliyor.
Evet.
Ee, bu isteğini ve neden oynayamadığını sormuş izleyicimiz Emre Bey. Neden giyemedi milli formayı demiş. Ee, özellikle de Kazım ve Aurelio örneğini vermiş.
İşte bu. Bu son Fatih Terim de. <laughs>
Cevabı o, o, o su...
Cevap ve o. Ben de zor. Aa, tabii ki Beşiktaş zamanla orada Türk vatandaş aldı ve Beşiktaş zaman aa, benim performansı çok iyiydi. Bence, bence çok iyi. Bilmiyorum size de.
<laughs> Yok iyiydi, neydi?
<laughs> İyi de.
Bence attığın gollerden dolayı <laughs>
Allah var.
Evet.
Galatasaray.
İyi, iyiydi valla.
Evet ama maalesef bilmiyorum, belki o zaman da bir tane bir tane yeter Mark Mehmet Aurelio gibi de falan, tamam belki
Belki de o, o olmuş olur.
Evet, o dönemki kadrodan dolayı tabii.
o iki tane iki tane yabancı gibi de falan da yok falan şu bu. Belki o konu.
E sen belki de Mar Aurelio'dan önce olsan belki seni alırlardı.
Aynen, evet evet belki.
Evet, belki de. Yani o dönemin kadrosu gereği öyle olmuş ama isterdin değil mi formayı giymek?
Tabii tabii çok.
Senin için de çok ayrı başka eşsiz bir e, dönem olurdu.
İstiklal Marşı'nı söyler miydin?
Ha, korkma bak şimdi değil biz kalktık herkes.
Milli takım.
<laughs>
Ya ezbere biliyor canım.
Ezbere biliyor ya.
<laughs> O zaman milli takımı nasıl buluyorsun diye sorayım. Şimdi de çok iyi bir jenerasyon yakaladık ve iyi de gidiyoruz an milli takımda.
İyi.
E, şu anda da milli aradayız hazır. E, izliyorsun milli maçları, Türkiye'nin maçlarını.
Tabii tabii.
Nasıl buluyorsun oyuncuları?
E, en önemli bu yeni jenerasyonla. Şimdi işte biz son yukarıda bir sohbet, evet, tamam bu Türkiye oyuncu var yok falan, genç oyuncu çok var ve çok az değil. Ee, işte bak bu şimdi yeni, yeni milli takım, yeni jenerasyonla çok iyi oyuncu var. Ve bence Bu milli takım bir sene sonra daha iyi. Bazen oyuncu şimdi tam e, tecrübe tam değil. Bir sene sonra da hem tecrübe hem kalite her şey var bu, bu milli takımda. Her şey ve oyuncu da bak kaç tane oyuncu milli takımda şimdi Avrupa'da.
Tabii canım.
Çok var.
Evet.
Şimdi yukarıda onu konuşuyorduk. Şimdi Nobre e, yeni bıraktı futbolu. Çok gezdi.
Evet.
Tüm Türkiye'de.
Bir Yılmaz Vural kadar gezmedi ama <laughs> gezdi.
<laughs> Aşağı yukarı aynı da. <laughs>
Alt liglerde oynadı, değil mi hocam?
Evet, evet.
Diyor ki bana anlattı, inanılmaz gençler var, inanılmaz yetenekler var ama tesisleşmede ciddi bir sıkıntı var. O çocuklara yani üzülüyorum diyor. Ben de sordum, Brezilya'da hani alt liglerde böyle tesisler nasıl, çok çok iyi dedi.
Tabii.
Yani Türkiye göre daha iyi.
Tabii, tabii.
Evet, oyuncu havuzu olarak belki Brezilya gibi bir şey olmayabilir ama ya Türkiye bir